F-16 ile ilgili çok önemli Özgür'le ilgili bir anlaşmayı dün imzaladınız. Hem Aselsan'dan gelişiniz ve F-16 Özgür'le ilgili sizin ağzınızdan gelecekle ilgili ne hedefliyoruz? İhtiyacımız var mı başka ülkelere?
Biz savunma sanayinde yerli milli teknolojileri geliştirmek, teşvik etmek, var olan platformlarımızın içinde yerlilik oranını artırmak üzere SSB olarak uzun yıllardır çalışıyoruz. Ki özellikle son 20 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle bu yerli ve millilik oranı %80'ler seviyesine geldi. Bu hem yeni platformlarda ve bu platformların içinde var olan sistem ve alt sistemlerdeki içerik hem de var olan geçmişte envanterimize giren Karadeniz hava platformlarımızdaki içeriğin modernize edilmesi ve yerli ekipmanlarla donatılması ki bu modernizasyon ve var olan platformlarda bu çalışmayı yaparken biz yerli platformlarımıza giden yolda da aslında sağlam ve doğru adımlarla gitmiş oluyoruz. Malumunuz muharebe sahasında kullanılan sistemler, platformlar teknoloji geliştikçe içeriği itibariyle güncelleniyor, gelişiyor. Yeni teknolojiler çok kısa sürede kendine yer buluyor. Bunları hızlı bir şekilde değerlendirebilmek, rekabet edebilmek, yani önce kendi ihtiyaçlarınızı karşılamak, sonra dost ve müttefik ülkelere bunları paylaşmak ve bunun ekonomisinden de yeni çalışma alanlarını oluşturabilmek dünyada yani savunma sanayini yani izlediği bir yol. F-16 uçakları 1980'li yıllarda ülkemizin envanterine girmiş. Çok farklı bloklarla girmiş, yani farklı modellerle diyebiliriz. Blok 30, Blok 40, Blok 50. Sizler savunma sanayini takip eden insanlar olarak bunları biliyorsunuz. Bu F-16'ların Savunma Sanayi Başkanlığımızın önceden başlattığı içindeki yerlilik oranını artırma, modernizasyon kapsamında yerlilik oranını artırma kapsamında olan bir proje, Özgür Projesi. Bu Özgür Blok 30 ve Blok 40 ve Blok 50'nin hem şimdiye kadar yapısal ve işte teknolojik içeriğiyle ilgili gelişmeleri uyguladığımız ve bunların seri üretimine alacağımız bir sözleşme vardı. Ve aynı zamanda Blok 40 ve Blok 50'ler içinde yine var olan yerli milli ürettiğimiz teknolojilerle ihtiyacımız olan ve bu uçakların ömrünü, kullanım ömrünü uzatacak kapsamları içeren bir sözleşmeydi. Burada tabii ki TUSAŞ, Aselsan önemli sorumluluklar aldı. Bununla birlikte TUSAŞ ve Aselsan'da çalışan gerek yapısal, gerek aviyonik, gerek yazılım, gerek donanım alanında farklı projelerde çalışan birçok alt yüklenici de yine bu şirketlerimizin şemsiyesi altında katkı sağlamaya çalışacaklar, devam edecekler.
Efendim, izninizle ben bir soru sormak istiyorum. İDEF marjında yeni hava savunma sistemlerini gördük. Hem Roketsan hem de Aselsan standında. Hatta bazıları aslında kendilerinde muadili olarak görülüyor. Savunma Sanayi Başkanlığı olarak bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Hava savunma konusundaki politikalarınız nelerdir?
Şöyle, hava savunmada sizler de takip ediyorsunuz. Son zamanlarda biz ülkemizde özellikle o katmanlı hava savunma yapısını iyi kurgulayan ve uygulayan ve bunları yerli milli üreten ve birçok bu katmanlı hava savunma sisteminin boşluklarını dolduran bir çalışmayla devam ediliyor. İşte en alt katmanda insansız hava araçlarına ve dronlara karşı hem soft kill hem hard kill olarak yapılabilecek sistemler geliştirirken kısa, orta ve uzun menzilde de çalışacak hava savunma sistemlerini üretir durumdayız. Bunların Hisar A, Hisar A Plus, Hisar O, Hisar O Plus, Siper, bunların gelişmelerini sizler de takip ettiniz. Farklı yükseklikte, farklı irtifada ve farklı menzilde olan ve bunların başarılı testleri gerçekleştirildi. İşte bu hava savunma sistemine baktığınızda hava savunma sistemi aslında çok geniş bir alan. Bunun içinde birçok sensör var, birçok işte radarı var, elektrooptik sistemi var, haberleşme sistemi var, dost düşman tanıma sistemleri var, komuta kontrol sistemleri var, fırlatıcıları var ve bu fırlatıcılardan atılacak roketler var. Roketlere baktığımızda, füzelere baktığımızda bunların arayıcı başlıkları var, bunların veri bağları var. Çok disiplinli, çok geniş yelpazede olan bir çalışma alanı. İşte en alt seviyeden en üst seviyeye varana kadar bu teknolojileri geliştiren firmalarımız mevcut. Aynı biraz evvel F-16 konusunda ifade ettiğim gibi büyük firmalarımızın çalıştığı, hani Aselsan ve Roketsan hava savunma sisteminde ön planda yer alıyor ama Havelsan'ın da çok ciddi katkıları var. Onunla beraber işte ülkemizin çeşitli bölgelerinde yer alan Ankara, İstanbul, işte Anadolu'nun çeşitli yerlerinde yer alan irili ufaklı birçok savunma sanayine hizmet eden firmanın katkıları var. Bu yetenekler kazanılmış durumda. Şimdi biz öyle bir seviyeye geldik ki sadece hava savunma sistemleri için değil, sahada bu sistemleri geliştirirken ve gerçekleştirirken biz Milli Savunma Bakanlığımızın, askerimizin, subayımızın sahadaki tecrübelerini çok dikkatli bir şekilde dinleyip, anlayıp ve onların isteyenlerini hızlı bir şekilde yerine getirip yeni versiyonlar oluşturabilir duruma geldik. Sabah insansız kara araçları imza töreni vardı. Sizler de oradaydınız. Orada da ifade ettik. O kadar çok insansız kara aracı sözleşmesi imzaladık ki hepsi sahadaki muharebe ortamında farklı ihtiyacı karşılayabilecek seviye içindi. İşte kimisi mağara operasyonları içindi, kimisi işte farklı bir ihtiyaç için yapılmıştı. Burada da hava savunma alanında da biz bu özellikle katmanlı hava savunma sisteminde uzun menzilli hava savunma sistemine giden yolculukta çok yetenek kazandık. Şimdi bu kazandığımız yetenekleri farklı ihtiyaçlar için bir araya getirebiliyoruz. Bazen kompakt bir kamyonun üstüne bütün yetenekleri toplayıp o katmanlı hava savunma sisteminin belki işte konvoyu koruyan bir hava savunma sistemi oluşturabiliyoruz. Bazen işte lokal bir tesisi koruyabilecek yeni bir hava savunma sistemi yapabiliyoruz. Buradaki şey şu, yani bu kadar çok ihtiyaç var ki bu alanda. Hem füze var olan envanterde bulunan füzelerinizle, mesela projelerden bir tanesi havadan havaya füzelerin karadan havaya atılabilecek bir versiyonunu geliştirerek bir hava savunma sisteminin oluşturulmasıydı. Yani bir taraftan elinizdeki imkanlar, yetenekler ve bu işin ihtiyaç tarafı, ihtiyaç makamında düşünerek hızlı satılabilmesi, uluslararası versiyonun oluşturulmasına dikkat edilerek bu firmalarımız çalışıyor. Roketsan'ın geliştirdiği, ayrıca geliştirdiği sistemler var. Aselsan'ın geliştirdiği sistemler var ama neticede o büyük, o süper sistemi tabii TÜBİTAK SGE'ye atlamamız lazım. TÜBİTAK SGE'nin de çok özellikle füze geliştirme konusunda yetenekleri var. Bunların her biri işte böyle farklı Lego'nun parçaları gibi bir araya getirilip farklı ihtiyaçlar karşılanabilir durumda olabiliyor. Bir firmamızın geliştirdiği bir ürün başka bir ihtiyaçta kullanılabilir. Diğer firmamızın geliştirdiği farklı bir ihtiyaçta kullanılabilir. Bunların hepsi hem yurt içi hem yurt dışı dost ve müttefik ülkelerle paylaşılabilecek ürünler. Bugün işte başkan yardımcılarımız da burada beraberiz. Sizler de tanıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Yoğun bir tempoda fuarı birlikte geçiriyoruz.
Sayın Başkanım, hep savunma sanayindeki değişiklikleri konuşuyoruz.
Buyurun.
Aslında Savunma Sanayi Başkanlığı'nda da bir değişim süreci var. Bir taze kan geliyor, yeni fikirler geliyor ve bu sürecin içinde örneğin daire başkanlıklarının bağlı olduğu birimlerde değişiklik oldu.
Bir uyarı yapacağım.
Sanayileşme Dairesi tekrar bir başka yere bağlandı ve Uluslararası İşbirliği Daire Başkanlığı doğrudan size bağlandı. Bu neyi ifade ediyor? Nasıl bir stratejide değişim göreceğiz bundan sonraki süreçte?
Yani ha, peki.
Efendim bana bakarak cevaplayabilirsiniz bu arada kameradan.
Yani şimdi şunu bir hep beraber görüyoruz. Buradaki ürünler, geldiğimiz teknoloji ve biraz evvel ifade ettiğim uluslararası ülke, yani dostlarımızın, ziyaretçilerimizin, delegasyonlarının ifade ettiği bu gelişim yıllara sari, işte özellikle son 20 yılda yapılan destekle Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu iradeyle yapıldı. Savunma sanayimiz hem sektörü hem sektördeki sadece üreticileri değil, işte üniversiteleri, çeşitli araştırma kurumlarını ve ayrıca son kullanıcılarla olan koordinasyonu sağlayarak bugünlere gelindi. Güzel işler yapıldı. Bizim hani bundan sonraki süreçte yaptığımız değişikliklere baktığımızda biz bu güzel işleri, yapılan güzel işleri daha güzel yapabilmek adına küçük dokunuşlar, burada daha verimli çalışabilme, dijitalleşmeyi önemseyebilme, ihracat anlamında bütün birimlerimizin şirketlerimize ve projelerin hızlandırılması yönünde, destek alınması yönünde bir yaklaşım. Yani bizim yaptığımız dokunuşlar daha çok verimliliği artırma, etkileşimi artırma, şirketlerimizle olan bağları kuvvetlendirme, uluslararası çalışmalara daha fazla destek verebilme anlamında.
Ve bir ihracat hedefi o zaman herhalde daha çok ön plana geliyor.
Evet, ön planda o var. Dijitalleşme ve ihracat. Evet.
Öncelikle teşekkür ederim. Kolay gelsin her birinize. Demin başkanımızın ifade ettiği gibi aslında bu değişim bir yetkinlik değişimi. Biz savunma sanayinin geldiği noktada her bir şeyi bir yetkinlikle ilişkilendiriyoruz. Teknolojik yetkinlik sayabiliriz, tedarik yetkinliği, proje yönetimi yetkiliği, aslında insan kaynakları yetkinliği olarak bakıyoruz. Dünyadaki bütün uluslararası modelleri bir şekilde savunma sanayimizin dinamiğiyle eşleştirmeye çalışıyoruz. Bu yetkinlikler arttıkça hem bizim performansımız hem bizim koordinasyonumuzda çalışan firmalarımızın performansı arttıracak. Bizim işimiz biraz daha düzenleyici ve onların işini kolaylaştırıcı rolde olacak. Bununla ilgili çalışmalar başladı ve devam edecek inşallah.
Hüseyin Bey.
Savunma sanayinde şu ana kadar çok büyük işler başardık Türkiye olarak malumunuz. Son 20 yılda gerçekten çok büyük bir dönüşüm oldu sektörde. Aslında bu dönüşümü en iyi gösteren hususlardan bir tanesi İDEF fuarı. Bu sene 16.sını yapıyoruz malumunuz. Yani 20 sene önceki gerçekleştirilen İDEF'e baktığınız zaman o dönemde sadece batılı firmalar ağırlıklı olarak gelir ve bize ürün satmaya çalışırdı. Ancak bugün Allah'a şükürler olsun işte ürünlerimizin hepsi ortada. Bütün platformlarımız, sistemlerimiz, alt sistemlerimiz gerçekten herkesin gıptayla imrenerek baktığı bir duruma yükselmiş durumda. İnşallah bundan sonra başlayan yeni dönemde de bu atılımları daha üst seviyelere çıkarmak için elimizden geleni ekip olarak yapmaya gayret edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Fatih Bey.
Ben de teşekkür ediyorum. Fuarımız gerçekten herkesin göz bebeği bir fuarda hep beraber bulunuyoruz. Ürünlerimizle göz kamaştırıyor. Ben sadece şunu söyleyebilirim. Eskiden biz bundan 20 yıl önce yabancı ülkelere gider, onlardan teknoloji transferi isterdik. Ne mutlu ki bugün yaptığım görüşmelerde acaba Türkiye'den teknoloji transferi yapabilir miyiz taleplerini aldık. Beni gururlandırdı. Geldiğimiz seviyeyi o gösteriyor. Bir gördüğüm gözlemde hani ürünlerimizde dünyayla eş zamanlıyız ama ileriyi de çalışıyoruz. Yani fuarda ürünlerimizi takip edilirse geleceğin ürünleri de fuarda sergiliyoruz. O da bizim için gurur verici bir konu. Teşekkür ediyorum.
Gökhan Bey.
Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Bizim tabii kanundan gelen silahlı kuvvetler ve emniyet güçlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak ve bunu da yerli sanayi imkanlarını en fazla kullanarak yapmak gibi bir misyonumuz vardı geçmişten gelen. Bunu aslında bir üçüncüsü eklendi diye düşünüyorum. Ürün çeşitliliğimiz ve ziyaret eden heyetlere baktığımız zaman bizim dost ve kardeş ülkelere, müttefik ülkelere onların ihtiyaçlarını karşılama, yardım etme, destek olma noktasında bizim omzumuza bir sorumluluk daha bindi. Zaten ürün çeşitliliğimize bakarsanız ve bu ürünlerin yerlilik noktasında derinliğine bakarsanız Türkiye hamdolsun kardeş ülkelerle çalışacak konuma geldi. İnşallah daha iyisini yapacağız. Teşekkür ederim.
Hocam.
İhsan Kaya.
Teşekkür ederim. Biliyorsunuz yani yeni bir yüzyılın içerisindeyiz. Türkiye yüzyılı olarak adlandıracağımız bu yüzyıl içerisinde savunma sanayine de çok büyük görevler düşüyor. Çok şükür iyi bir noktadayız. Sayın Başkanımızın arz ettiği, Sayın Başkanımızın liderlik ettiği ölçüde biz de bu doğrultuda hareket etmeye çalışacağız. Tabii burada şöyle kritik bir nokta da var. İyi bir noktadayız ama yeterli değil. Hiç duracak, düşünecek zamanımız yok. Sürekli çalışmak gerektiğinin de farkındayız. Bu da yetmeyecek. Bir noktadan sonra sürekli bir arayışın içinde olmamız gerekiyor. Yani yeni teknolojiler neler olacaktır, çığır açan teknolojiler neler olacaktır? Bunları savunma sanayi ürünlerine nasıl adapte edebiliriz? Başkanımızın da vurguladığı gibi küresel aktör, bölgesel lider olma yolunda savunma sanayi kapsamında çalışmalara devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.